bin sekiz yüz üç yılında Dalton tarafından öne sürülen Dalton atom modeli bu alanda yapılmış çalışmaların temelini oluşturan ilk bilimsel modeldir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Dalton atom modelinin özelliklerinden biri değildir? A şıkkı. Maddeleri oluşturan en küçük temel tanecik atomdur. Atomlar içi dolu ve çok yoğun küreciklerdir. Bu ifade doğru olacak Dalton'a göre çünkü arkadaşlar bilardo topuna benzetilmiş olacak. B şıkkında ise bir elementin bütün atomları aynıdır demiş. Bu öncülümüz de doğru olacak arkadaşlar. Hatta ekstra da şunu diyebiliriz. Farklı elementin atomları da birbirinden farklı diyebiliriz. Devam edelim. C şıkkında atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz demiş. Arkadaşlar günümüzde bu durum geçerliliğini korumuyor. Radyoaktifliğin keşfedilmesiyle beraber, yani çekirdek tepkimeleriyle beraber atomun parçalanabilir özelliği ortaya çıkacak. Atomlar ama o döneme göre Dalton parçalayamadığı için parçalanamaz ifadesi geçerliliğini koruyacak. D şıkkına gelecek olursak tüm atomların kütleleri aynıdır demiş. Bu öncül yanlış arkadaşlar. Bir elementin atomları aynıdır. Farklı elementinki de farklıdır. Yani bütün atomlar aynıdır ifadesi yanlış olur. Dolayısıyla bu cevap yanlış. Farklı element atomlarının belirli oranlarda birleşmesiyle bileşikleri oluşur. Arkadaşlar sabit oranlar kanununu desteklediği için bu ifadeyi de destekleyecektir ve cevabımız Denizli gelecektir. Thomson atom modeline göre yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi doğrudur? Bir numarada atomlar yarıçapları yaklaşık olarak on üzeri eksi on metre olan kürelerdir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar genel ifade olarak atom çapını yaklaşık olarak biz on üzeri eksi sekiz santim yani on üzeri eksi on metre olarak görüyoruz. Bu ifade doğru. Atomda pozitif yük denizinde negatif yükler homojen olarak dağılmıştır. Thomson üzümlü kek modelidir. Yani biz burada keki arkadaşlar artı yüke, içerisinde bulunan üzümleri ise eksi yüke benzettiğimizden bu ifadeyi de doğru olarak bulacağız. Atomdaki pozitif ve negatif yüklerin toplamı birbirine eşittir. Bu seçenekte doğru, eş ve homojen olarak dağılmıştır diyeceğiz. dört numaraya bakacak olursak arkadaşlar şu seçenekte atom, proton, nötron ve elektron olmak üzere üç farklı temel taneciklerden oluşmuştur. Bu ifade günümüzde doğrudur. Yalnız o dönemler daha keşfedilmediği için arkadaşlar biz henüz nötronu keşfedememiştik. Bu ifadeyi arkadaşlar bin dokuz yüz otuz iki yılında Chadwick tarafından ortaya koyacağız. Dolayısıyla bunun Thomson'ın demesinin imkanı yok. Devam edelim. Atomun kütlesini pozitif yük oluşturur. Çünkü arkadaşlar kekin ağırlığını yapan şey hamurudur, üzümler değildir. Dolayısıyla biz burada elektronları neredeyse ihmal edeceğiz. Bu ifade de doğrudur, Thomson demiştir. Yalnız ileride bunun da değişik kütlelere sahip olduğunu göreceğiz. Kaç tanesi doğrudur? bir, iki, üç ve dört tanesi doğru olacak. Cevabımız Denizli gelecek. Şekildeki görselde su molekülünün oluşumu verilmiştir. Bu tepkime ve tepkimede yer alan atomlarla ilgili verilen bilgilerden hangileri Dalton atom modelinin açıklamalarındandır?
Dalton atom modeline bakacak olursak arkadaşlar atomun bölünemediği, içi dolu sağlam berk küre olduğunu, bir elementin tüm atomlarının aynı, farklı elementin atomlarının da birbirinden farklı olduğunu, son olarak da elementler bileşik oluştururken atomları tam sayılarla ifade edilen sabit bir olanla birleştiğini, oranla birleştiğini belirtiyor. Bakalım. Farklı elementin atomları birbirinden farklıdır. Bakacak olursak yukarıda da gösteriyor. Oksijen elementi ile hidrojen atomu baktığımızda arkadaşlar bu elementini incelediğimizde biri mavi biri pembe. Yani birbirinden farklı. Farklı elementler farklı görüntüye sahip. Kimyasal tepkimelerde atomlar başka bir atoma dönüşemez. Gördüğümüz gibi arkadaşlar oksijen mavi girmiş mavi çıkmış. Pembe hidrojenlerde aynı şekilde pembe çıkmış. Başka bir şeye dönüşmemiş, sadece bir araya gelmişler diyeceğiz. Bu öncülle doğru. Kimyasal tepkimelerde atomun türü ve sayısı korunur demiş. Hemen inceleyelim. Atomun türü oksijen. Burada da gene mavi şekilde oksijen var. Bir tane ve bir tane. Devamında iki tane pembemiz var. İki tane pembemiz var. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde pembe olacak şekilde diyeceğiz. Dolayısıyla türü pembe pembe, mavi mavi. Sayısı da bir mavi iki pembe aynı şekilde çıkmış. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru oldu. bir iki üç doğru. Cevabımız Edirne geldi. Thomson'ın atom modelini üzümlü keke benzetmesinin sebebi yukarıda verilen özelliklerden hangileri olabilir? Bir numarada demiş ki kekin kütlesi üzümün kütlesinden çok fazladır. Bakacak olursak arkadaşlar her yerde hamur var. Ancak şuralarda küçük küçük bizim arkadaşlar üzümlerimiz var. Dolayısıyla aslında kekin kütlesi üzümün kütlesinden çok çok fazla olarak gözüküyor. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yan tarafa da bakacak olursak arkadaşlar her tarafta kekin hamuru var. Yalnız küçük küçük üzümler var. Bu ifade doğru dedik. Kekin içinde boşluk yoktur. Arkadaşlar Dalton atom modelinde olduğu gibi bunun da içinde boşluk yok. Devamında Thomson'da yok. Bir sonraki model arkadaşlar Rutherford'da ilk kez boşluğu orada keşfedecekler. O zamandan sonra yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun boş olduğunu söyleyecekler. Yalnız Thomson daha bunu keşfetmiş durumda değil. Üzümler kek içerisinde homojen bir şekilde dağılmış diyecek. Bakacak olursak arkadaşlar her tarafa eşit bir şekilde dağılmış durumda. Bu seçeneğimiz de doğru olacak. bir iki üç doğru. Cevabımız Edirne gelecek. Rutherford yaptığı deneyler sonucunda atomun çekirdek yarıçapını yaklaşık olarak on üzeri eksi on iki, on üzeri eksi on üç santim, atom çapını ise on üzeri eksi sekiz santim olarak bulmuştur. Bu veriler düşünüldüğünde Rutherford atom modeli ile ilgili aşağıda verilen sonuçlardan hangisine ulaşılmış olur? A şıkkına bakacak olursak çekirdekteki artı yük miktarı bir elementin tüm atomlarında aynıdır demiş. Baktığımızda arkadaşlar pozitif yüklü tanecik sayısı atomdan atoma farklılık gösterir. Yalnız aynı atomdan bahsediyorsak aynı pozitif yüke sahip olacaktır. Bu öncül Rutherford için doğrudur. Rutherford aslında çekirdekli modelin kurucusudur. Şöyle yazalım.
Çekirdekli model. Dolayısıyla bakacak olursak arkadaşlar aslında burada en önemli tanımlardan biri atılacak. Thomson'da bulunamayan seçenek ortaya çıkacak. Rutherford'a göre çekirdek arkadaşlar küçük bir hacimde toplanmış olacak ve atomun neredeyse yaklaşık olarak yüzde arkadaşlar doksan dokuz virgül dokuzu boşluktan ibaret olacak. Dolayısıyla aslında yukarıda aradığımız seçenek Rutherford için geçerli olan çekirdekli ve boşluklu yapı olması gerekiyor. Atomdaki elektron sayısı çekirdekteki proton sayısına eşittir. Bu ifade doğru olacak. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atom kütlesinin yaklaşık yarısı kadar diyecek. Burada arkadaşlar nötron daha keşfedilmediği için bu ifade doğru. Yalnız ileride de nötronun varlığı ortaya çıkacak diyeceğiz. Yalnız daha Rutherford bunu bilmiyor. Devam edelim. Atomun büyük bir kısmı boşluktur demiş. Bakacak olursak arkadaşlar yukarıdaki ifadenin tam karşılığı bu. on üzeri eksi sekiz ile on üzeri eksi on ikiyi kıyaslayacak olursak şöyle on üzeri kısmına baktığımızda on üzeri eksi dörtlük yani on üzeri dörtlük fark var. Şöyle sıfırlarını koyalım. bir, iki, üç dersek bir bölü on bin kat daha küçük oluyor. Dolayısıyla arasında boşluk çok fazla diyeceğiz. Bu öncül Denizli seçeneği getirecek. E'ye de bakalım. Atomun kendisi elektrik yükü bakımından nötrdür. Bu ifade de doğru olacak. Cevabımız Denizli gelecek. Nötronu keşfeden bu bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Rutherford deney sonuçlarını değerlendirdiğinde pozitif yüklerin toplam kütlesinin atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadar olduğunu, atomda pozitif yük kütlesi kadar yüksüz taneciklerin de olması gerektiğini söylemiş ama ispatlayamamıştır. İlerleyen yıllarda bir öğrencisi aynı deneyi berilyum levha kullanarak yüksüz taneciğin varlığını keşfetmiş ve bu taneciklere de nötron adını vermiştir. Bakacak olursak arkadaşlar tamamen ezber bilgisidir. Bunun cevabı da bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick tarafından ortaya atılmıştır diyeceğiz. Diğer seçeneklere de bakalım. Niels Bohr'a bakacak olursak arkadaşlar yörüngeli modelin kurucusudur. Bir elektronlu modelde çalıştığı için bundan sonra yeni model yani modern atom teorisi gelecektir. Devamında işleyeceğimiz kişi ise arkadaşlar Louis de Broglie. Bakacak olursak elektronu da ışık gibi hem dalga hem de tanecik özelliğine sahip olduğunu savunmuş. Dolayısıyla dalga tanecik ikililiği teorisini ortaya atmıştır. Devamında ise Werner Heisenberg. Buna da bakacak olursak çok küçük bir tanecik olan ve çok hızlı hareket eden elektronun hızını ve konumunu aynı anda kesinlikle belirleyemediğimizi bize söylemiştir. Dolayısıyla belirsizlik teoremi olarak ortaya çıkacaktır.
Son olarak Erwin Schrödinger'e bakacak olursak elektronların enerjisini ve davranışlarını açıklayan matematiksel bir denklem ortaya atacak ve bunun sayesinde ise elektronların bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu buluta, yani elektron bulutuna biz arkadaşlar orbital diyeceğiz. Dolayısıyla aradığımız seçenek tekrardan James Chadwick gelecek. Hidrojen atomunda katmanlar arası elektron geçişleri şekilde gösterilmiştir. Bu şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şekile bakacak olursak arkadaşlar Niels Bohr'un yörüngeli modeli gösteriliyor. Şöyle yazalım. Yörüngeli model. Devamında ise bir elektron üst tabakaya kendi kafasına göre geçemez. Bunun olabilmesi için enerji alması gerekir. Yani A ile gösterilen arkadaşlar alt tabakadan üst tabakaya geçme işlemine biz diyeceğiz ki uyarılma olarak göstereceğiz. Uyarılma arkadaşlar yüksek enerji alarak olur ve kararsız gerçekleşir. Yani enerjiyi ortamdan çektiğiniz an hemen eski haline geri döner. O da arkadaşlar B ile gösterilen yer olacak. Buna da biz ışıma yapma, yani emisyon, ışın saçma olayı diyeceğiz. Dolayısıyla incelediğimizde yukarıda uyarılmaya biz absorpsiyon yazacağız. Şöyle yazalım, absorpsiyon diye gösterelim. Diğer olayı ise arkadaşlar geri dönmesine emisyon diyeceğiz. Peki nereye geri dönüyor? Temel haline geri, yani düşük enerjili haline geri dönmüş oluyor. Bu Bohr'un yöntemidir diyelim. A şıkkı. A durumunda atom dışarıdan enerji alır. Hem de bayağı bir enerji alması gerekecek. Bu ifade doğrudur. B durumunda atom ışıma yapar demiş. B durumu temel hale dönüştü. Dolayısıyla biz ona emisyon diyeceğiz. Bu ifade de doğru olacak. Bu olaya arkadaşlar absorpsiyon ve emisyon olayı akılda kalması için yukarı doğru çıkması işlemine havai fişek gibi gösterip, yani yukarı yönlü okumuzun yukarı yönlü çıkmasına absorpsiyon işlemi diyeceğiz. Devamında yukarıda birdenbire patlaması sonucu havai fişekte olduğu gibi sağa sola şöyle ışıklar saçılacak. Buna da emisyon diye harflerinden kodlayacağız. Devam edelim. A durumunda atom uyarılmış hale, B durumunda ise temel hale dönüştür. Bunu da az önce belirttik. Atom A durumunda kararlı, B durumunda kararsız konuma geçer demiş. Yanlış olacak arkadaşlar. B durumunda temel haline dönüyor. Dolayısıyla en çok istediği yer orası. Çünkü A durumunda yüksek enerji alacak, kararsız bir hal. Enerjiyi çektiğimizde bu ifade son bulacak diyeceğiz. Dolayısıyla baktığımızda A durumunda absorpsiyon yani soğurma, emme diyeceğiz. B durumunda ise emisyon yani ışıma olarak, yayma olarak adlandıracağız. Bu ifade de doğru oldu. Cevabımız tekrardan Denizli geldi. Spektroskopi madde ile elektromanyetik ışımanın etkileşimini inceleyen bilim dalıdır. Beyaz ışığın prizmadan geçirildiğinde dalga boylarına göre kırılarak bileşenlerine ayrılması sonucu oluşan renkler arasında kesin bir sınır olmaması durumuna sürekli spektrum denir.
Sürekli spektrum hakkında verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Bir dalga boyundan diğerine aralıksız bir geçiş vardır. Bakacak olursak arkadaşlar aynı gökkuşağına benzeteceğiz. Prizmada ışığın kırılması sonucu aralığında kesikler olmayacak. Yani sürekli kesiksiz bir görüntü var. Şöyle çizgiyi çekecek olursak gösterelim şöyle arkadaşlar. Sürekli bir spektrum olsun. Kesikli olsaydı, yani aralıklı olsaydı şuralarda bir aralıklar ortaya çıkacaktı. Baktığımız zaman gökkuşağında olduğu gibi arkadaşlar net bir şekilde biz bunların arasına örneğin şuralarda kesikleri görmüyoruz. Yani renkten renge doğrudan doğruya bir geçiş var. Dolayısıyla aralıksız bir geçiş, bu ifade doğru. Gökkuşağı sürekli spektrumdur. Bu seçenekte doğru olacak. Üçüncü seçenekte ise Bohr atom modelinin ortaya çıkması sürekli spektrumların keşfiyle olmuştur denilmiş. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü Bohr atom teorisi yörüngeli model olarak geçer. Şöyle yazalım. Yörüngeli modelde ifade şudur. Çekirdeğin etrafında belirli yörüngeler vardır ve kesikli çizgi şeklindedir. Nasıl yani? Örneğin arkadaşlar burası beş enerji istiyorsa diğer bir çizgi on beş enerji. Örnek veriyorum, bu sayıları sallıyorum. Diğeri ise yirmi beş enerji istiyor. Yani bir elektronu bu tabakadan üst tabakaya çıkarmak için aradaki fark örneğin arkadaşlar yirmi enerji kullanmamız gerekiyorsa buradan buraya çıkmak için on dokuz enerji verirsek buralara gelmez. Eğer sürekli olsaydı, yani aralıksız olsaydı on dokuz enerjiyle buraya kadar getirip burada elektronu tutabilirdik. Yalnız şöyle bir durum var. Kesikli olduğu için, yani net bir sayı aldığı için kesinlikle kesinlikle yirmiyi vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu ifadenin kesikli, yani şöyle aralıklı olması gerekiyor. Kimde arkadaşlar? Niels Bohr'un ortaya attığı teoremde. Yani sürekli spektrum ona ait olmayacak. Yalnız onun sayesinde biz bunun varlığını, süre-, sürekli spektrumun ortaya çıkmasını sağlamış olacağız. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Cevabımız bir iki Bursa gelecek. Yukarıda Bohr atom modeli ile ilgili verilen bu bilgilerden hangileri yanlıştır? Birinci seçeneğimizde Bohr atom modeli tüm atomların elektron yapısını açıklamıştır demiş. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü bakacak olursak sadece tek elektronlu modeli açıklayacaktır. Yani hidrojenin bire bir olduğu için, yani bir proton bir elektron olduğu için bunu açıklamada yeterlidir. Helyumu seçecek olursak helyum iki olduğundan açıklayamaz. Bunun artı değerlisi bir elektron taşıdığından işte bu durumu açıklayabilir. Devamında lityum seçecek olursak üçü açıklayamaz. Yalnız lityum artı ikiyi seçersek bir elektron olduğu için bunu açıklayabilir. yüz on sekiz tane elementi yani açıklayamayacak, sadece bir elektronları olanı açıklayacak diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifade bizim için yanlış seçeneğinde olacak. Yani aradığımız cevaplarda bir gelecek. ikiye bakacak olursak atomlar yaklaşık çapı on üzeri eksi on metre olan içi dolu kürelerdir.
Bu ifadeyi çizecek olursak arkadaşlar içi dolu sağlam berk küre kimin ifadesiydi? Dalton'un ifadesiydi. Sonuç olarak bu cümle yanlış olacak. Aradığımız cevaplarda iki de olması lazım. Devam edelim. Her yörüngenin belirli bir enerjisi vardır. Evet, belirli bir enerji tanımı arkadaşlar kelime olarak Bohr atom teoreminde olacak. Dolayısıyla bu bizim aradığımız seçenek. Yani cevaplarda üç numaranın olmaması gerekiyor. Devam edelim. Atomda bir elektron birinci yörüngeden ikinci yörüngeye çıkarken şöyle çizelim. Birden ikiye çıkarken arkadaşlar bu olaya ışın yayar demiş. Hayır, buradan yukarıya çıkması enerji alarak uyarılma sayesinde gerçekleşir. Bu olaya da arkadaşlar absorpsiyon denir. Devamında ise ışın yayar olayı arkadaşlar tam tersi geri dönerken olacak, temel hale gelirken o olaya da emisyon diyeceğiz. Dolayısıyla bu seçeneğimiz yanlış olacak. Işın yayar ifadesi emisyona aittir. Aradığımız seçenekte bu da olması gerekiyor. Yani şöyle silelim arkadaşlar. bir, iki, dört olacak. Aradığımız cevap Denizli seçeneği gelecek. Bohr atom modeli tek elektronlu atomların davranışını kolayca açıklarken çok elektronlu atomların davranışını açıklamada yetersiz kalmıştır. Bu bilgiye göre aşağıdaki atom ya da iyonlardan hangisinin yapısı Bohr atom modeli ile tam olarak açıklanamaz demiş. Bakacak olursak şöyle yazalım arkadaşlar. K, N, P, Y diye gösteriyorduk. Yani kütle numarası, nötron sayısı, proton, elektron ve yük olarak kodlamıştık. K, N, P, Y diye yazıyorduk. Devamında ise bu ifadenin ortaya çıkışı, yani arkadaşlar proton sayısından elektron sayısını çıkardığımızda iyon yükünü buluyorduk. Yazacak olursak proton eksi elektron eşittir iyon yükü diyeceğiz. Tam tersi arkadaşlar işlem yapacak olursak elektron sayısını şöyle rengimizi değiştirelim. Elektron sayısını karşıya atacak olursak ne olur? Proton eşittir iyon yükü artı elektron ifadesiyle de bulabiliriz. Yani proton eksi elektron yükü verir ya da yük artı elektron neyi verecek? Proton sayısını verecek. Hemen işlemlerimize başlayalım. A seçeneğinde hidrojeni bir olarak vermiş. Yalnız dikkat ederseniz üstünde herhangi bir ifade yok. Yani şurada bir şey yazmadığı için sıfır olacak. Hemen arkadaşlar işlemlerimizi yapalım. Şöyle biraz geri alayım. Dolayısıyla birden bir çıkarsa üstü sıfır olacak. Bir elektronlu modeli açıklamada Niels Bohr'un yöntemi doğru çıkıyordu. Dolayısıyla bunu açıklayabilir diyeceğiz. İkinci seçeneğimize bakacak olursak rengimizi değiştirelim. üçten bir çıkarsa artı iki kalır. Bir elektronlu modeli açıklayabiliyordu. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru gelecek. Devamında ise arkadaşlar ikiden bir çıkarsa artı bir kalacağı için bu ifademiz de açıklamada yeterli kalacaktır. Devamında bakacak olursak dörtten bir çıkarsa üç kalacaktır. Bunu da açıklamada yeterli oluyor. Gelelim arkadaşlar son basamağımıza. Son basamakta ne gelecek? beşten iki çıkarsa artı üç kalır. Dolayısıyla iki elektronlu modeli açıklamada yetersizdir. Dolayısıyla aradığımız cevaba bakacak olursak şöyle silelim.
E seçeneği gelecektir. Yukarıdaki zaman tüneline göre eşleştirmelerde yer alan hangi iki bilim insanı yer değiştirildiğinde atomun yapısıyla ilgili çalışmalar hakkındaki tarihsel sıralama doğru yapılmış olur? Bakalım. Kırmızı, mavi, mor, sarı, yeşil renkten bahsediyor. Yan tarafta ise Demokritus, Rutherford, Thomson, Dalton ve Bohr'dan bahsediyor. Yukarıdaki tablomuza bakalım. Milattan önce başlamış ve günümüze kadar devam ediyor. İlk atom fikri ortaya atılmış, ilk model, artı eksi yükler, çekirdek, yörünge ve orbital modellerinden bahsediyor. Şimdi inceleyecek olursak arkadaşlar, tarihte ilk atom fikrini ortaya atan kişi Demokritus, soyadıymış gibi ezberleyin, atomos olarak yazacağız. Yani Yunanca'da atom bölünemez, parçalanamaz anlamına gelecek. Kırmızı seçeneğimiz doğru yapılmış diyoruz. Dolayısıyla Demokritus olan cevaplar gidecek. Devam edelim. İkinci seçeneğimizde mavide Rutherford var. Arkadaşlar bu seçeneğimizde Dalton olması gerekecek. Çünkü Demokritus'un ortaya attığını kabul ederek bilardo topuna benzetecek. Dolayısıyla burada Dalton yazması gerekiyor. Aradığımız cevaplarda Dalton olacak. Şu seçenekler ortada kalsın. Devam edelim. Yani iki seçenek daha gitti. Morda Thomson var. Thomson için ne diyeceğiz? Üzümlü kek modeli artı ve eksilere benzetecek. Yani şurası olacak. Üzümcü Thomson olacak. Yazalım. Üzümcü Thomson. Devamında hangisi yanlıştı? Dalton yanlıştı. Kimi değiştirdik? Rutherford'la değiştirdik. Buraya arkadaşlar Rutherford, yani incelediğimiz zaman çekirdekli modelin kurucusu olacak. Yani aradığımız cevabı bulduk. E seçeneği gelecek. Devamında ise Bohr yörüngeli modelin kurucusu. Günümüzde ise arkadaşlar orbital teoremi, yani modern atom teorisinden bahsedeceğiz. Buna da elektron bulutu yöntemi diyeceğiz ve cevabımız tekrardan E seçeneği gelecek.